Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. altmış sekiz binliğimiz geldi. kırk üç binliğimiz geldi. İyi seyirler arkadaşlar. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Akşam treni geldi bakın arkadaşlar. Saatlerdir beklediğimiz tren geldi. Yük treni geldi, iyi seyirler. Görüşürüz, bay bay Kemal'e. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar bir de. İyi akşamlar arkadaşlar, bir dahaki videomuzda. Bir dahaki videomuzda.